Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte böyle yeni bir video daha çekeceğiz. İyi seyirler dilerim. Böyle üç kardeş olacak videoda. Biri en küçük, biri orta, biri de en büyük abla olacak. Anne ve baba yok oyunda arkadaşlar. Yani izleyin de görün diyorum. Spoiler vermek istemiyorum. Bu arada videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Ben şurayı ayarlayıp geliyorum. Of, ben çok sıkıldım. Ay, <laughs> düştüm. Ben de çok sıkıldım. Ne yapabilirim? Uf, oyun falan oynayın işte. Abla iyi güzel diyorsun da oynadık ya. Bir saniye bu arada şunları azıcık yaklaştırayım arkadaşlar çünkü uzanamıyorum. Şunu da azıcık uzaklaştırayım. Oyun oynayın işte. Abla iyi güzel diyorsun da oynadık ya. İlk baştan aldım. <laughs> Evet abla, ben sıkıldım. Bence de yani. Öf, acıktınız mı? Acıktık. Niye söylemiyorsunuz en baştan? Öf, ya şurada mutfak. Yemek vardı, ben yemek koyayım size. Bekleyin. Yemeği de göstereyim size. Bekleyin, şurada yapayım. Çünkü gerçekten uzanamıyorum. Yemek burada. Böyle. <laughs> Yemek. Tabak. Tabak. Uzanamıyorum. Tablete çarpıyor kolum. Bekle. Ben solak değilim ki. İnşallah yapabilirim. Bir saniye. Of, niye uğraşıyorum ki? Ya öf, alın işte. Uğraşamadım. Al kırdın kırdın. Tamam tamam, yok bir şey. Hiç olmadı bunlar, tamam mı? Hiç olmamış gibi sayın lütfen. Ben yapamadım. Şu çatal kalsın. Tamam, koydum. Kameranın ayarı bozuk. Alın yiyin işte. Abla burada bir kaşık var. Evet. Ne yapayım, ikiniz de aynı kaşıktan yersiniz işte. Öf. Ne uğraştırıyorsunuz beni ya. Evet, böyle oturmak istiyorum. Ne var? Tamam tamam. Abi bu kaşık benden büyük. Farkındayım kardeşim, ben sana yediririm. <laughs> Aç ağzını. Hop! Yavaş. Evet. Sen bence yumul direkt. Bence de. Bekle.
Yam. Yam yam. Öf, bunun olmuyor. Ay. Yam. Ablayı bitirdik. Farkındayım, dibini de yala. Ay pislik yapmayın hadi, bitirdiyseniz verin. Abla sen niye bize böyle kötü davranıyorsun? Ne bileyim, bir an öyle geldi. Neyse verin bakalım bitirdiyseniz. Tamam yeter. Abla ne yapayım, doymuyorum ben. Abla bu yarısından fazlasını yedi zaten. 4'te 3'ünü bu yedi. Farkındayım. O biraz obur. Sen hiçbir şey yemiyorsun. Çok sağ ol ya. Ne bileyim yani, sen çok yemiyorsun, bana çekmişsin. Şunu da koyayım da tabağın içine. Tabakta kalsın. Hadi biraz daha oyun oynayayım da sonra belki dışarı çıkarız. Oley! Hadi. <laughs> Bir saat sonra. Abla artık bizi çıkaracak mı dışarı? Bir saat sonra dedi birisi. Öf, tamam hadi gelin çıkalım. Oley! Gelsenize. Geliyoruz. Bekle. Bekle. Bekliyorum ben. Arkadaşlar şimdi ben parkı getirdim ama tepesi tam gözükmeyebilir. Onun için gerçekten özür dilerim. Kamera durmuyor başka yerde. <laughs> Mecbur yani. Neyse. Gelin hadi. Geliyoruz ya abla. <laughs> Ya beni bekleyin. Ah. <laughs> Kaldım ben. Bekleyin, gelemedim. Hadi gelin. Geldik ya. Öf tamam hadi kayın şuradan. Hadi şurada siz izleyin. Tamam. İşte başka çocuklar yok parkta. Uy, nasıl da tırmandım ama. Kedisin, gayet normal. Aslında evet. Ah. Kayıyorum. Kayamıyorum. Ah. Düştüm. Ah. Anne karlım burada. Vaa! Sen nasıl zıplıyorsun? Tavşanım ben. Hakikaten bu evlatlık mı? Yo, ne alakası var? Ama biz kediyiz. İşte ben daşvan. Vay. Baş aşağı daşvan oldum. Ben de Ah, ben tırmanamıyorum. Ay, abla sen nasıl tırmanıyorsun? Ben kediyim kedi. Ya of.
Olmuyor. Ah. Evet, olmadığını kanıtladım. Gidiyorum ah. Öf, neyse ben merdiveni kullanacağım. Ya da ben sallanamıyorum ama. Hop zıpladım ben. Zıplayayım diye. Hemen salıncağa kaçıyorum. Bye to Yasmi. <laughs> Kaptım. Ben oturamıyorum ki. Deliğinden düşüyorum salıncağın. Bıraktım. Ölmedim, merak etmeyin. Ah. Düşüyorum. Ben nasıl tırmanıyorum? Böyle tırmanıyorum. Evet, bunu bilerek yapmış olabilirim. Boing! Dövemiyorsunuz beni. Ah. Geldim. Ah. Bak. Zoink. Ah. Uy. Kız benim de canım çekiyor. Gel sen de kay abla. Biz görürse güler ama. <laughs> Tamam. Valla la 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 la. Ben çok memnunum hayattan. Evet, tabii memnun olursun. Vay, bu park ne güzel. Bu park bu kadar güzel miydi ya? Değişmiş bu park. Bence de. Sen kimsin de benimle konuşuyorsun? Aa, konuşamaz mıyım? Yok yok, yani ben tanımadığım kişilerle konuşmuyorum da. Ama şu an konuşuyorsun. Fark ettik canım. Neyse. Ben seninle konuşmam zaten. Git hadi. Aa, azıcık terbiye ya. Arkadaşım birazcık da ben binebilir miyim? Tabii ki, bekle, iniyorum. Gel. Benim konuşmama ne oldu? Ben böyle konuşmuyorum ki. Kardeşim bekle. Kardeşim çeksene oradan. Vay. Çekildin, sağ ol. Hadi önce sen kay. <laughs> Durdum. Üf ya, ben sallanacaktım. Neyse. Ay. Arkadaşım özür dilerim. Hani sen tanımadığın kişilerle konuşmuyordun? Ya of, iyi ki bir şey dedik ha. Hadi kay kardeşim.
Tamam. Uy. Ben niye hep kameradan çıkıyorum? Hadi kay abla, tutacağım. Kardeşim çekil ha. Devirdin beni. Fark ettim. Aa, arkadaşım merhaba. Ben kayacağım tekrar. Ya hile yapma. Üf, tamam gel kay ya. Ne kadar mızmız çıksın. Konuşamadığının farkında mısın? Evet. Neyse. Au! Kafam! Ha ha ha. Ya hile yaptım, ben de iki kere kayacağım. Ya beni eziyorsunuz. Gel sen buraya. Aa, abla. İmdat! Çocuk kaçırıyorlar. Saçmalama. Öf, abla ama ben kaymak istiyorum. Sen de şuralarda gel, yürüyüşe çıkalım biz. Bir yaştan amcalar buraya havuz da yapacakmış. Bu parkı yeni yaptılar. Bu arada gözükmüyormuşum, özür dilerim. İsterseniz bekleyebilirsiniz yani. Peki o zaman bekleyelim biz. Hehehe, kalk hadi. Bu arada gözükmüyormuş. Şurada. Durun şöyle gelelim. He, kay hadi. Öf, kalkarsan kayacağım. Kalkmayacağım. Of. Tamamdır, havuzu getirdim. Çocuklar havuzu getirdim, oynayabilirsiniz. Amca sen kimsin? Göremiyorum ben. Ben de göremiyorum. Aa! <sighs> Ben görevli değilim. Ben parkı yapan kişilerden biriyim işte. Neyse ben gidiyorum. Siz oynarsınız burada. Bir saniye. Şu an çok önemli bir şey yapıyorum. Yaptım. <laughs> İşi yerine koydum. <laughs> Oley! Bak havuz tam da sana göre, git hadi. Geldim. Blup blup. Bekleyin, havlu da getiriyorum. Tamam. Bu arada videoyu durdurmadım ben. <laughs> Havlu getireyim. Yani peçete. Geldim geldim. Bu peçeteyi şöyle arkaya koyuyorum. İhtiyacınız olduğunda kullanırsınız. Ben tekrar gidiyorum. Bekle, yine minis yerine koyacağım. Sürekli koyuyorum yani. Evet, tamam. Parmağım kırıldı.
Yam yam. Oo, ya ben erkek değilim. Ama erkeğe benziyorsun. Sen kızsın ama. Ben de kızım. Neyse ben kardeşimle havuza gireceğim. Gel abla gel. Yoksa girmesem mi? Girmeyeceğim. Oo, atlarım suratına. Öf, bunlar kız ama niye böyle tartışıyorlar ki? Abla bunu biz daha önce sorguladık. Ha pardon. Aa! Çekilsene üstümden. Çekilemem. Aa! Neredesin? Dur. Dur yerinde ittireceğim seni. Aa, yapma. Aa! Tövbe bismillah. Aa! Ya tepinme üstümde. Sen at değil misin? Ya ben vaşağım vaşak. Vaşak ne? Kedi. Tam işte sırtına bineceğim, çekil. Ya yapmasana. Aa, ya patini gözümden çek. Aa, yapma. Aa, aa, durun artık. Ne oluyor? Ben onu boğacaktım. Abla. Dur dur dur. Dur sen burada. Ya hak. Aa, ne yapıyorsun sen benim kardeşime ya? Yürü git. Aa! Gel. Sağ ol abla, Allah razı olsun vallahi ya. Bir şey değil. Ya hak. Vaa. Ben olaya şahidim. Aa, uçuyorum şa. Gözükmüyorum ki. <laughs> Bekleyin, oraya tekrar alalım. Aa, uçuyorum, şahitlerim var. Dört ayak üstüne düşeceğimi söylemiştim. Yani söylemedim ama şimdi söyledim. Uçuyorum, şahitlerim var. Gerçekten var. Kesinlikle var. Var. Oo, aa, ne yapıyorsun? Aa, gel bakalım. Ya of. Senle bir hala bir hesaplaşmamız var. Oo. Ya bir yürü git, manyak mısın? Oo, evet. Oo. Bence bu videoyu bitirelim burada. Bence de yani. <laughs> Bekleyin. Ya rahat rahat yapayım bitirişi bir saniye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yani videonun başında da söylemiştim zaten. Tekrar söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>